Değerli dostlar, değerli takipçilerimiz, bugün yine bir programda karşınızdayız. REMAX Sonuç Ofisi'nin başarılı danışmanı ve iş ortağımız sevgili Gaye Oğuz'la birlikteyiz. Bugünkü e, konuğuma soracağım birkaç e, sorum olacak. E, öncelikle kendisine e, bizleri kırmayıp programımıza teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Gaye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tolga Bey. Ben de iyiyim.
Nasılsınız?
Ben de sizin canlı yayın, yok, yayın konuğunuz olmaktan çok mutluyum. Ofisteki sosyal arkadaşlarımızın bu şekilde yaptıkları aktivitelere katılmak beni mutlu ediyor.
Sizi kısaca bir tanıyalım. İzleyenlerimiz sizi bir tanısınlar. REMAX Sonuç Ofisi ile alakalı, kendinizle alakalı ve başarılarınızla alakalı bilgilerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Ben Gaye Oğuz, bin dokuz yüz doksan dört Ankara doğumluyum. Yaklaşık yedi senedir İstanbul'da yaşıyorum. Önceden kendi mesleğim, yani üniversitede okuduğum meslek olan gıda mühendisliğini icra ediyordum. Daha sonradan e, tamamen duygusal sebeplerle <laughs> gayrimenkul sektörüne yöneldim. Sektöre yönelmemde e, sosyal çevremin ve aile fertlerimin bu sektörde daha önceden var olmalarının ve uzun süre e, gayrimenkul sektöründe yer almalarının etkisi büyük. Çünkü e, ben eski işimi yaparken <coughs> onların e, süreçlerine her zaman hakimdim ve bana hep dışarıdan çok cazip geliyordu. Gerçekten içine girdiğimde de çok cazip olduğunu, özellikle maddi açıdan da çok tatmin edici olduğunu kendim de deneyimleyerek öğrendim.
Aileden bir aşinalık var diyebiliriz.
Aileden, arkadaşlardan, yani şu anda herhalde sosyal çevremin yüzde yetmişi emlak sektöründe.
Peki size şunu sormak istiyorum. Sosyal medyada e, gördüğümüz kadarıyla çok başarılısınız. Tabii ki gayrimenkul sektöründe de öylesiniz. Biliyorsunuz bu son günlerde yasaklamalar getirildi. Bunun hakkında da sizden e, profesyonel olarak e, sosyal medyayı kullandığınız için
Evet, üzücü. Şimdi sosyal medya bence satış pazarlama alanında, yani her alanda, satış pazarlamanın olduğu her alanda aslında çok önemli ve etkili. Gayrimenkul sektöründe de çok etkili. Ee, üzülüyoruz tabii ki de son dönemde devletin bu konuda bize getirdiği yasaklara. E, fakat bunun, yani biz probleme odaklanmak yerine e, çözüm odaklı bir ofisiz.
sorunları çözmeye, evet.
Evet, bu yeni düzenleme ve yasaklar bizi oldukça üzdü. Bununla ilgili de daha deneyimli arkadaşlar sosyal medyada yayınlar yapıp hatta işte kısıtlamaya maruz kalan arkadaşlar da aslında Nasıl bir süreç olduğunu biraz bilgilendirdi. Ama biz çözüm odaklı bir ofisiz.
Evet.
Yani bir problem çıktığında ona üzülme, tamam böyle bir şey olmuş, biz ona göre nasıl pozisyon alabiliriz diye yeni pazarlama yöntemleri veya sosyal medyayı şu anki kısıtlamasını nasıl aktif kullanabileceğimizi düşünen bir ekibiz. Burada herkesten bir sürü güzel fikir çıkıyor. Bizimle çalışan müşterilerimiz bence bu yasaklardan çok fazla etkilenmeyecek.
Etkilen. Az önce belirttiniz, e, aileden ve çevremizden mesleğe aşina olduğunuzu söylediniz. E, size önce şunu sormak istiyorum. O kadar çok gayrimenkul e, ofisi varken, gerek, gerek kurumsal gerekse e, yerel mahalli e, ofisler varken neden e, Bağdat Caddesi, neden REMAX Sonuç?
<laughs> Yani benim ona aslında çok güzel bir cevabım var. Benim başka seçeneğim yoktu diyorum.
Tahmin ediyorum.
<laughs> Onu beni tanıyanlar bilir. Şimdi burada açıklayayım. O da şey, e, şöyle, e, yani şaka bir yana e, normal bir şekilde de yola çıksaydım en değerli e, bölgeyi tercih ederdim. O da Anadolu yakasında bence Bağdat Caddesi. E, hem de burada muhatap olduğumuz mülk sahiplerimiz, gayrimenkul sahiplerimiz farklı bir sosyokültürel e, çevre olduğunu düşünüyorum. Yani İstanbul, yani genele kıyasladığımızda e, sosyokültürel seviye burada çok yüksek. Burada iletişim kurmak da hem zor, çünkü e, müşterilerimiz de aslında en az bizim kadar neredeyse bilgi sahibi olarak bize geliyorlar.
Mutlaka.
E, dolayısıyla hem keyifli bilen biri, birileriyle ilerlemek,
Ama bunun da bize katmış olduğu bir enerji e, sonuçta oluyor değil mi?
tabii ki de, tabii ki de işimizi de kolaylaştırıyor.
Yani uğraşmak, bilinçli insanlarla da bu işte birlikte olmak, e, müşteriler ve e, satıcı tarafında bilinçli olması bizim işimizi aslında bir derece kolaylaştırıyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani e, biz de eğer bilgimize e, güveniyorsak, uzmanlık alanımızla ilgili hakimiyetimiz varsa müşterinin de bilgili olması kesinlikle süreci kısaltıyor, işlerimizi kolaylaştırıyor. E, satan tarafta, alan tarafta ve tabii ki de biz de e, bu alışverişten mutlu ayrılıyoruz.
Mutlu oluyoruz. Ofisimiz bünyesine katılacak olan yeni arkadaşlara, ilk başlayan, sektörde hiç deneyimi olmayan arkadaşlara öncelikle neleri tavsiye edersiniz?
Şöyle, her meslekte olduğu gibi e, bizim mesleğimizde de artılar ve eksiler var.
Mutlaka.
E, fakat dışarıdan bakılınca artılar daha çok göze çarpıyor. Herkes kolay para kazanmak arzusuyla aslında bu mesleğe giriyorlar.
Aynen.
Ve böyle olduğu için de çok kısa sürede girdikten çok kısa sürede tökezleyenler ve vazgeçip yoldan e, dönenler çok oluyor.
İlla ki oluyor.
Burada aslında çevresinden, yani yeni başlayacak da insanların çevresinden bu işi yapmış kişilerle veya bizim ofisimize gelip bizim yönetim kadromuzla, bizim danışman arkadaşlarımızla, çünkü bizim ofisimiz hani bu tarz e, diyaloglara açık bir ofis. E, bilgi, gerçekten iyi bilgileri almaları, yani eksi taraflarını da önden e, sindirip e, daha sonra artı zaten geliyor. Yani eksileri göğüsledikten sonra
Bir de e, ofisimizin en büyük avantajı çok e, işine e, ve hayatına özen gösteren e, dolu bir kadromuz var. Yani bilgi doluluğuyla, e, efendime söyleyeyim tecrübeyle, e, hani derler ya Şampiyonlar Ligi, ben bunu daha önceki e, görüşmelerimde de e, söylemiştim.
doğru. Siz mesela kaç yıllık bir danışmansınız?
Ben yirmi dört yılım oldu ama evet,
İşte yani bizim ofisimiz gerek sektörel tecrübe veya sektörel tecrübe o kadar uzun olmasa da geçmiş hayatında işte kurumsallarda olsun, yönetimde, pazarlamada, yani uzun süreli tecrübeli insanlar, dolu insanlar ofisimizde. Keza siz de yani yirmi dört sene diyorsunuz, az bir zaman değil.
sağ olun. Ama şu var, yönetim kadromuz da bu konuda çok başarılı. Çünkü e, seçici, çok seçici.
Seçici, evet. Evet.
E, o konuda da hassaslar.
Ee, yani şöyle, diğer soruyu toparlamak gerekirse e, eksileri iyice sindirip belli bir süre e, özellikle o çıraklık evresi diyoruz biz.
Evet.
Çıraklık evresini e, göze alıp sabır ve sebat, zaten e, gerisi sonradan kendiliğinden geliyor. O, o e, ödüllendirme de bizim sektörümüzdeki rakam skalasında e, çok e, şey, tatminkar.
Az önce şunu dediniz, hani çok para kazanılan bir sektör. Aslında e, kolay bir e, para kazanılan sektör değil baktığınız zaman.
Kolay değil.
Çok e, sabır, özveri, çalışmak, çalışmak ve çalışmak, bunlar çok önemli.
Evet.
Yani çevre etkinizin tabii ki sizlere getirdiği e, faktörler var. Fakat e, dışarıdan bir baktığınız zaman hani e, bir portföyü nasıl al- alabilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim, bunların çalışmaları, bunların e, insanlarla geçirdiğiniz vakit de çok önemli.
Doğru.
Ve bu insanlarla birlikte geçirdiğiniz zaman dünyanın en zor zamanı bana göre.
Kesin.
Çünkü insanları ikna etmek, insanlara bir şeyler ispatlamak, insanların güvenini kazanmak oldukça zor mesleğimizde. Aslında dışarıdan bakıldığı kadar kolay bir işimiz yok.
Hiç değil. Bir not daha düşmek istiyorum. O da ego ile ilgili. Ee, evet, bizim işimiz veya satış pazarlama e, özgüven isteyen bir alan.
Çok.
Ama ego ile özgüveni bazen karıştırıyoruz. Ego aslında çok da böyle yüzde yüz pozitif bir şey değil. Bence bu işe girdiği, giren kişilerin egolarını da bir tarafa bırakmaları, özgüvenden bahsetmiyorum, egolarını bir tarafa bırakmaları lazım. Çünkü burada tecrübe, yaş ne olursa olsun herkesin herkesten öğreneceği bir şeyler oluyor.
Çok şeyler var.
Yeri geliyor, yani belli etmiyoruz ama bu kısmı hani biz bile müşteriden aslında bazen bir şey öğrenebiliyoruz.
Bir şeyler tabii ki öğreniyoruz.
E, egoyu bir tarafa bırakıp sürekli gelişime, güncellemeye ve değişime açık bir kafayla bu sektöre girilmesi gerekiyor.
Açık bir sektördeyiz. Bu gerçi her sektörde egonun farklı tabii ki sistemsel olarak baktığı zaman insancıl bir duygu olduğu için o çok farklı bir şey ama dediğiniz gibi buna katılıyorum.
Evet. Bir de çok ciddi gittik Tolga Bey yayın boyunca.
Ee, <laughs>
Yani çok keyifli, çok eğlenceli bir sektör aynı zamanda.
evet.
Ee, ofisimiz de öyle, toplantılarımız.
Toplantılarımız kesinlikle yani e, iş arkadaşlarımız olsun, Gaye Hanım'ın da dedi, belirttiği gibi e, neşe içinde e, güzel günler, her türlü işimizi de yapıyoruz, eğlencemizi de yapıyoruz.
Eğlencemizi de yapıyoruz, işimizi de yapıyoruz.
Bu konuda Gaye Hanım e, takip ediyorsunuzdur sosyal medyada.
<laughs>
E, tekrar yineliyorum. E, çok başarılı kendisi. Bizi kırmadınız, programımıza konuk oldunuz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız.
Dış sesin de söyleyeceği bir şey var mı?
Ee, sevgili yayın yönetmenim, katacağınız bir şey var mı?
<laughs> Dış ses.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Her şey çok güzeldi. Emeklerinize sağlık. Umarım daha güzel günler.
Güzel bir yıl olsun.
Güzel bir yıl olsun.
Evet.
Güzel bir yıl olacak zaten.
Evet, olacak.
Şu an iki bin yirmi beşin başındayız.
Hedeflerimizi de zaten konuşmuştuk toplantıda.
Evet, iki bin yirmi beşin başındayız. Herkese güzel bir yıl olsun, olacak.
İkinizin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bugün de e, Gaye Hanım'la e, birlikteliğimiz, e, programımız sona erdi.
Bir sonraki videomuzda
E, kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bizi çok onur etti. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.